Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben de iyiyim elhamdülillah. Rabbime sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun arkadaşlar. Maşallah maşallah, bu güzelliğimi görüyor musunuz? Bu fıstığımı maşallah kızıma. Subhanallah. Bugün az açmış. Bazen maşallah dolu dolu açıyor o an. O an çekemiyorum. Geçiyor artık. Hemen günlük zaten. Bir güneş verdi mi dökülüyorlar arkadaşlar. Sizlere bir kere çekeyim dedim bu güzelliklerimi. Maşallah bu rozet çiçeğim de açtı arkadaşlar. Çok mutlu oldum görünce. Bu da beyazıdır. Bunlar minnacıklardı biliyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya aldım. Çok şükür ölmediler, yaşadılar. Elhamdülillah. Bu da bu güzelim de var. Bu bugün az açmış. Görüyorsunuz üstündeki tohumları, tomurcukları hep açmış, kurutmuş arkadaşlar. Geçenlerde ben tohum gösterecektim de sizlere. Şeydi, tohum değilmiş o. Tohum daha içinde burada. Buranın içinde, bu sivri ucun içindeymiş arkadaşlar. Nerede parmağım? He. Bunun içinde bu burada kuruyunca küçük küçük tohumlar oluyor, oluşuyor arkadaşlar. Ve alıp böyle içine serp, serpin. Tekrar seneye yeşeriyor. Nanem de oluyor maşallah. Hava serinledi ya biraz. Oh, mis gibi koktu sallayınca. Bu da petunia. Maşallah, subhanallah kızıma. Maşallah maşallah. Görüyor musunuz? Bu tontişimi, bu güzelimi maşallah kızıma. Subhanallah.
Bunları geçen gün ektim arkadaşlar. Sizlerle paylaştım. Bence ekerken çektim. Daha yeni yeni tutunuyor. Burada da çingene şalvarı çiçeğim var. Ama inşallah tutar arkadaşlar. Çünkü şeydi bayağı solgundu zaten. Yaprakları kurudu ama inşallah yeşerir, filizlenir kökünden. Allah nasip ederse sizlerle paylaşırım. Bu da kohleram. Bunu kopardım öbür ana şeyden, ana gövdeden çelik kopardım, ektim arkadaşlar. Bakalım olacak mı inşallah. Bu da kılıç çiçeğim. Yeni bir yaprak çıkıyor. Bu sene ilkbaharda bence sanki bir iki yaprak çıktı, yeşerdi. Daha yeni bir tane daha çıkıyor arkadaşlar. Çok geç gelişen bir çiçek, bilmiyorum. Bende mi öyle artık, herkeste mi öyle arkadaşlar? Anlamadım. Bu da begonya maşallah. Subhanallah. Yazın bayağı şey oldu sıcaktan. Yıprandı. İnşallah daha güzel olur. Telgraf çiçeğimi maşallah. Harika. Aşağıya kadar uzamış arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel bir görüntüsü var. Harika bir görüntüsü var. Bu da melek kanadı çiçeğim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimle hiç ilgilenemiyorum. Zamanım yok. Öyle erzakmış, şuymuş, buymuş, kışlık şeylerle ulaş, ula, uğraşmaktan fırsat bulamıyorum. Bu çiçeği maşallah görüyor musunuz? Bayağı sarkmış, aşağıya doğru uzamış. Sardunya mı? Canım benim. Sıcaktan mahvoldular.
Bazen fırsat bulduk, buldukça kuru yaprakları falan koparıyorum ama öyle bizzat da ilgilenemiyorum arkadaşlar. Bir tane tomurcuğu var. Öyle bir, bir şey yapayım dedim sizlerle. Ya hepsini değil de bir kısmını çekeyim sizlerle paylaşayım dedim. Bu da tüylü begonyam arkadaşlar, maşallah. Bayağı büyümüş. Dalına bakın. Bakar mısınız maşallah. Uzamış. Bayağı yapraklar da yanmış kenarlarda. Kopardım şimdi. Karanfilim kurudu ya. Görüyor musunuz? Niye kurudu ben de anlamadım. Birden kurudu. Burada biraz bir canlı bir çelik var ama yok, bu da kurumuş. Bir de yine de koparayım bence. Şansımı başka bir yerde deneyeyim. Bir toprağa dikim belki tutar bakarsınız. Belli olmaz ama kurumuş gerçi. Anlamadım niye kuruduğunu. Tanım da burada. Ama değişik türlerden, ikisi ayrı ayrı türlerden. Maşallah. Maşallah kızıma maşallah Allah'ım. Bu bayağı saksıyı doldurmuş subhanallah. Maşallah arkadaşlar. Dikenler tacım. O ipek çiçeklerini buraya dikmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç şey olmadılar, gelişmediler. Bu karanfilleri de buraya batırayım. Ama maşallah bu rozet çiçekleri mi oluyor? Minnacık da gördüm. Sizlerle paylaştığımda arkadaşlar bunun gibiydi bu da. Maşallah bu güzel oluyor. Bu güzelim de çiçek açmış. Yıldız çiçeği. Ben bunlara çayır papatya, papatyası diyorum arkadaşlar. Çayırlarda bunlar çok oluyor.
Tam mevsimi şimdi açmanın, daha bazıları Ağustos'ta da açıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde ablanıza, Zübeyde teyzenize çok mutlu edersiniz. Beni abone olursanız, kanalıma destek verirseniz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.